Merhaba. Şimdi hesaba bir tane Brawl Stars hesabı ya videosu yükledim. Anladınız siz. Ya işte anladınız, ben ne bokunu çıkarayım ki. Ya onu ben ta yazda çekmiştim. O zaman da mobildeydim. Yarak gibi video olduğu için şu an sizlerleyim. Hem hesabımı yükseltmiş bulunmaktayım hem de daha güzel oynayışlarla karşınızda olacağım. Seyirler arkadaşlar. Bildirim geliyor, bildirim geliyor kanka. Öyle mi olmuş kanka? Sen ciddi misin? Şimdi bak Mortis nasıl etrafı sikip öldürüyorum. İzle. Çutur putur. Ya Piper verirsem onlar bizi çatır kutur eder. Neyse deneyeceğim aga. Çıkmamış ümitten am geçermiş. Bu da yarak bile geçecek galiba. Ah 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 ah. <laughs> Eskisi gibi oldu ya. Hesaplaşma girecektik. Yine 15 tur olacak. Olursa tabii. İzleyin aga. İzleyin. İzleyin işte yani. İzleyin ve görün. İzleyin de ağzınıza sokun. Ah. Gel orospu var. Şurayı çekelim de. Emoji basacağım. Önce ne? <coughs> Hiçbir şey yoktu aman. Açın biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Sesim kötü gelebilir. Geliyor mu? Ben girmem bu arada oraya. Sen git gir. Ben senin şeylerin yüklerini. Ay. Orospu çocuğu çok değilmiş. Ya Piper babaanneni sikeyim senin, o kel babanı sikeyim. Asının çocuğunu siktim. Kel babasını siktim pezevengi. Crow'la mı oynasak ne yapsak ya? Crow. Gelin gözlerinizi alev aldırayım. Crow'la herkes benim gibi oynayamaz ha. Crow o alabilir ama verdiği hasar sikim kadar. Dibine giren adama bile hasar veremiyor. Öyle değil. Ama ben yine de oynarım. Ah, ah, oh. Hadi Piper. Al amını yaladım. Orospu çocuğu onca oyunu sikim. Bunun bir de sarı olanı var. Sarı olanı takayım da kırmızıyla alakası yok.
Şu arkalarına geçiyorum. Aga ne yapıyorsunuz siz ya? Üzülüyor musunuz? Ya beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Öleceğiz ki biz. Bizi burada domaltacaklar. Burada anneme kadar sikecekler beni. Dört canlıyım. Amını siktimin karakterleri. Oynayacağız oyunu sikim sizin. Aptal orospu çocukları. Güzel oynasınız. Siktir git orospu evladı. Piç kurtu. Senin kel babanı sikerim. Oh. Of. Canımı dört bıraktı adam amına koyayım ya. Dokunmalık canım var. Zaten adam el uzattı bana. Hayırdır orospu? Amına kodum orospusu. Oh! Dedim ama kimse benim gibi oynayamaz yani, böyle kötü oynayanı görmüşsünüz, görmemişsinizdir herhalde. Ya ekip bot geldi arkadaşlar. Benlik bir durum yok ki şu an. Görüyorsunuz yani adamlara bakıyor ya. Benlik hiç bu durum yok. Orospu çocukları yüzünden ya. Bu da yarramın amını alır başka. Ucunu eller ucunu. Bot orospu evladı. Sabahtan beri oyuna girdiğim yok. Şu an ilk kez girdiğimden dolayı böyle yani. Yoksa ben böyle bir oyuncu değilim. Ve Stu'lu izleteyim size, iyice gözleriniz kararsın. Bu ne yapıyor bu orospu çocuğu ne yapıyor dersiniz. Size bir taktik vereyim. Stu'lu şu ultisine bastığınızda daha hızlı hareket ediyorsunuz yani. Hani ultiye basarak hareket ediyorsunuz ya. Bir rakip gördüğünüzde yakınınızda ultiyi hızlı hızlı basın. Yani normal olarak da ateşe beraber basacak. Şimdi göstereceğim size. Süper'e basacağım. Ultiye de basacak yani. Ve bununla da yön vereceksiniz. Bak görüyor musunuz? İlla böyle olması lazım değil. Ultiden de gözüküyor. Tamam. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü ben ne yaptım? Arkadaşlar bakın gördünüz mü ben ne yaptım?
Arkadaşlar bakın, gördünüz mü ne yaptım? Gördünüz mü? Ya ya ya. Böyle daha iyi oynarsınız işte. Böyle oynayın. Agalar. Taktik olsun velat arkadaşlarım. Bana karşı oynamayın. O kel babanızı bir sikerim. Duymadığınız küfürleri öğrenirsiniz benden. Hem sülalene hem de annene karşı çok ilgili olurum. Amına kodum çocuğu pustu oraya bekliyor orospu evlat. Ne yapabilirim? 31 mi çektim duvara? Siz de bana şimdi demeyin. Duvara kurup geçirsiniz. Anamı sikiversin değil mi? Orada domaltıp öldürüversin. Salak salak şeyler yazmayın sakın bana. Bacınızı sikerim. Zaten 14 17 abonem mi ne var ama ne düşünüyorum ki? Sanki 15 milyar takipçim. Orospu çocuğu nasıl duruyorsun öyle ya? Siktim öldürdüm. Gördünüz mü? Spittl'la böyle oynayacaksın işte arkadaşlar. Sandy ile de bir gösteri yapayım mı? Artık iyice şey olalım. Ben bunalım ben de. Neyse bir Dynamite'le göster yapalım. Daha bir beterleşelim. Yani. Hesap değil de yani. Ben kötü. Hak etmiyorum hesabı. Öyle değil. Neyse şimdi göreceksiniz. Hak ediyor muyum, hak etmiyor muyum? Orospu çocuğu da kendine basıyor, bize basmıyor. Oo. Ne yapıyor oğlum bu? Kanka alıver bir zahmet onu sen ya.
Go to sea. Build
Dur o zaman.
This is our moment.
Ha? Oo, bot. Bot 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 bot. Ay çok hızlandım ya.
Song is for you all.
Oo. Bacısını siktim oğlum. Oh, oh, oh.
To win.
Bugün arkadaşlar kuru fasulye ASMR yapıyorum. Kusura bakmayın ya, heyecandan geldi arkadaşlar. Umarım kusura bakmamışsınızdır. Ya isteyerek olmadı yani, ben yapmadım. Bir şey cırtladı ama ben anlamadım yani. Donum yırtıldı galiba. Aslında külotlu geziyorum şu an, ayaklarım da buz gibi. Açım biliyor musunuz birazcık. Videonun başında demiştim galiba. Oo, 9 dakika olmuş. Bu maçımız o zaman son maç olsun. Havalı bir şey yapamadım. Kusura bakmayın. Belki ilerleyen yıllarda güzel bir şeyler yaparız. Zaten Dynamike gibi girdim. Nasıl kazanmayı bekliyorsun? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Canınızı yerim. Hepinizi emanete bırakmayın. Emaneti de yolda bırakmayın kardeş. Kumru ver bakayım orada.